Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Şu ev var arkadaşlar. Şu benimki değil yani. Üstteki değil. Alttaki ev var arkadaşlar. O yeni gelmiş. Ben de dedim bir deneyeyim dedim. Ve sizler için bunu yaptım arkadaşlar. Evi yani inşaat ettim. Yani eşyaları falan da var arkadaşlar. Hadi sizinle birlikte buna bir göz atalım arkadaşlar. Ben de eşyalarını düzenlemedim. Ama e, sizinle birlikte düzenleyeceğiz işte şimdi. Şey, çok tatlı böyle acıklı falan eşyalar var. Ben bakmıştım arkadaşlar. Evimde de onları kullandım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar alt katında bekleyin göstereceğim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir dükkan var. Şöyle şeyleri kapanabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir e, asansör var arkadaşlar. İki katlı bir bina. Şöyle bir tane e, burada çamaşır makinesi falan vardı. Ben onları sildim arkadaşlar. Bir de böyle bir bahçesi var arkadaşlar. Üst katını da evet arkadaşlar şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst katı da arkadaşlar şu şekilde asansörlü bir yer var arkadaşlar. Kapıdan giriyorsunuz. Arkadaşlar buradaki eşyaları da ben sildim dediğim gibi. Şöyle ayıcıklı bir duvar kağıdı falan var arkadaşlar. Böyle bir oda var. Şöyle bir balkon var arkadaşlar. Çok değişik, kapısını çok beğendim. Bir de böyle odalar var işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi evi yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesin için özür dilerim. Arkadaşlar bu evdeki mobilyalarla yani e, bu evden çıkan mobilyalarla yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Başka mobilya kullanmamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar burası öğrenci evi gibi bir şey arkadaşlar. Neyse şimdi başlıyorum. Arkadaşlar bahçeye şöyle bir şey koyacağım arkadaşlar. Bu ayıcıklı olanlar bu evden çıktı arkadaşlar. Şu çöp kutusu bu evden çıkmış olmayabilir. Ha çıktı, bu da çıktı arkadaşlar. Şu toz da çıktı arkadaşlar. Bu tozu gördüm çünkü. Evde gördüm. Şu şekilde arkadaşlar bahçesini böyle yaptım. Da şunu şöyle alayım. Birazcık buraya koyayım. Evet şimdi buraya geçiyorum. Burasını çamaşırcı yapacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi çamaşır falan vardı. Çamaşır makinesi nerede oluyor arkadaşlar? Bekleyin, bu en başta olması lazım. Bir dakika ben onu buldum. Arkadaşlar çamaşır makinesini buldum. Banyodaki şu süpürge yerinde. Çamaşır makinesini şöyle koyalım arkadaşlar. Çamaşır ve kurutma makinesi galiba, tam bilmiyorum. Tada, bunu da koyacağım. Şöyle sonra ütü masasını da koyalım bari. Ziyan olmasın. Bu peçetelik galiba asılıyor. Evet. Şöyle koyalım bunu da. Şu bunları böyle koyalım arkadaşlar. Bir raf koyacağım.
Şu yeni gelmiş galiba arkadaşlar. Dur bunu koymayalım arkadaşlar. Şunu koyalım. Bu da galiba bu evden çıktı arkadaşlar. Çünkü otel paketinde böyle bir şey yoktu. Neyse ben neyi koyacaktım? Ha, şampuanları. Ya çok unutkan bir insanım. Şöyle arkadaşlar şunları koyacağım. Bir sürü şampuan gibi şeyler. Şöyle, şöyle ayıcıklı Allah'ım yiyeceğim. Şöyle. Ay bunu koymuştum, bir dakika. Dökerek gidiyor. Neyse arkadaşlar ben böyle bir şeyler araştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar bir de şunu ekleyeceğim. Bu da vardı. Şuraya bir ışık ekledim. Çamaşırcı hazır. Evet. Bir dakika. Arkadaşlar çamaşırcı bitti. Şöyle son hali böyle. Şimdi burası müzik yeri bence. Müzik aletleri. Şöyle bir ışık ekledim. Arkadaşlar şöyle koltuklar koydum. Arkadaşlar bir de bahçeye böyle bir ağaç ekleyeceğim. Bir de şunu. Şöyle. Şöyle bir lamba ekledim. Aynısını buraya da ekleyeceğim. Ve buraya da. Ve buraya da. Çamaşırcıya bir de sepet koydum. Arkadaşlar şeyinde baktım. Arkadaşlar e, şu bizim çamaşırcı diye yaptığımız yeri adam gitmiş yemekçi yapmış. Ben de tabii burayı yemekçi yapacağım arkadaşlar. Öyle. Hmm. Tada. Arkadaşlar bu şekilde yaptım. Şuraya da şunu koydum. Bunu. Evet arkadaşlar bu şey bittikten sonra bunun için karakterle yapacağız ev. Evet şimdi arkadaşlar üst kata geçiyoruz çok ayrıntıya geçmeden. Arkadaşlar üst kata geldik ve şöyle bir şey gördüm. Burayı çamaşırcı yapmış arkadaşlar. Şurayı, bu odayı çamaşır odası yapmış ve a, pardon e, burayı şurada banyo var. Burada da çamaşır var arkadaşlar. Bekleyin, karakter olmadığında gösteremiyorum. Bir dakika. Karakterimin şu anda kıyafet çok uygun değil ama şuraya şey yapmış, çamaşır. Buraya tuvalet, buraya da banyo yapmış arkadaşlar. El yıkama yerini ben göremedim. Şurada da böyle salon gibi bir şey vardı arkadaşlar. Burada bir tane adam kitap okuyordu. Organize etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar burası şöyle, şurası da bir tane yemek yeri yapacağım. Burası da balkonu çok iyi arkadaşlar. Kapısı çok iyi. Buraya da bilmiyorum ne. Buraya da mutfak yaparım.
Ee, burayı da yatak odası yaparım. Evet, çok iyi. Neyse, görüşürüz. Karaktere veda ettik ve başlıyoruz. Arkadaşlar duvar kağıtlarından hiçbirini değiştirmeyi düşünemiyorum. Şunun dışında. Çünkü e, benim odamın, yani Toca Boca'daki odamın duvar kağıdı da böyleydi. Onun için bunun duvar kağıdını bu yapacağım. Yerine de yeri de böyleydi. Bu yapacağım. Şu yapayım bari, yazık olmaz. Yatak olarak bu ama ters çevireceğim. Arkadaşlar dolap olarak şu var ama ben şunu koymayı tercih edeceğim. Şu. Böyle burası tam bir öğrenci evi gibi bence. Öğrenci evi değil de ne bileyim işte böyle. Hani neyse. Öyle işte. Bir tane raf koyacağım. Bekleyin, bir tane de tablo koyayım da bari tamamlansın. Şunu koyalım. Durun bekleyin, bunu koymayalım. Bu benim şeyimde var, evimde. Ne koyacağız ya? Şunu koyalım mı? Şöyle bir dakika. Evet, o da tamam. Arkadaşlar şuraya bir ayıcıklı bir halı koyacağım. Arkadaşlar o halıyı buraya aldım paspas gibi. Bir balkonumuzu bir dakika. Balkonu yapacağız. Şuraya bir masa koyacağım. Bunu seçmedim. Çünkü o küçük arkadaşlar. Maalesef başka bir masa koyacağım. Ay şu kendisinin mi acaba? O da küçükmüş arkadaşlar. Hangisini koyacağım biliyor musun? Şunu koyacağım. Arkadaşlar bazen farklı, yani kendi olmayan şeylerini kullanıyorum. Kusura bakmayın. Şuraya bir şey koydum arkadaşlar. Böyle mesela şunu seçiyorsun, koparıyorsun öyle. Şurada ne var? Ha, tam bir şey yokmuş. Tabureler. Dekoratif. Arkadaşlar şimdi evimden daha güzel oluyor yani neredeyse diyeceğim. Şu buzdolabına bakar mısınız? Neyse. Ee, bir de şöyle bir dakika bir şeye bakacağım. Hemen iki dakika sürebilir. Tam bir şey yokmuş. Bir halı sereceğim. O da bu olacak. Arkadaşlar şu masayı falan bu tarafa alacağım. Evet, bu tarafa aldım. Buraya bir halı koyacağım. Arkadaşlar bu halı kendisinin değil ama yine de koymak istedim. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar buraya bir banyo koyacağım. O da bu. Değil. Tabii ki bu arkadaşlar. Ne bekliyordunuz? Tuvalet. Bir de bir yırtık. Bir tane de şey koyacağım şöyle bir. Küçültemiyor muyuz? Birazcık küçültelim. Evet. Çok güzel. Buraya salon yapacağım. Ayna koydum ama bu galiba bunun değil.
Bir de halı koydum böyle. Sanki çok lazımmış. Televizyon da koydum, canları sıkılmasın bari. Arkadaşlar evimiz iyi, tamam galiba.